insanlıktan çıkmış, bakın insanlıktan çıkmış ya da insan böyle bir şey bilmiyorum, bir tipten e, söz edeceğiz. Onu da görelim. E, bir bakalım. Evet.
Doğru konuşun. Siz iftiracısın. Yavuz Şerefsizsin. Siz Dediklerini yerine getirmezsen şerefsizsin. Şerefsizsin. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Terbiyesiz. Delikanlı diyorsun. Sen delikanlı Arkadaşlar lütfen.
Bir daha verir misin lütfen o şerefsiz sözünü bir daha duyalım. Duyalım.
Doğru konuşun. Siz iftiracısın. Yavuz Şerefsizsin. Siz Dediklerini yerine getirmezsen şerefsizsin. Şerefsizsin. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Terbiyesiz. Delikanlı diyorsun. Sen delikanlı Arkadaşlar lütfen. Sen çok terbiyesiz.
Arkadaşlar beş dakika ara veriyorum diyor. beş dakika falan değil. Siz artık beş yıl, on yıl, elli yılda ara verseniz bu rezilliklerden kimseyi kurtaramazsınız. Kimse bunları unutmaz. Ya bir hanımefendi, bir kadın mecliste bir toplum görevi yapıyor, bir kamu görevi yapıyor. Karşısında o kadar alışmış ki bu A K P'li zibidi herifler, şerefsizsin diyor. Çok özür dileyerek söylüyorum. Hanımefendi dese ki o terbiyesini bozmuyor, sen delikanlı değilsin diyor. Sen şerefsiz değilsin sadece, alçaksın, adisin, onursuzsun, haysiyetsizsin diye saydırsa hanımefendi haksız olur mu? Ya siz nerede yetişiyorsunuz arkadaş? Hiç mi anneniz, eşiniz, e, çocuğunuz, kardeşiniz, yani hiç mi bir kadınlarla ilişkiye, e, diyaloğa girebileceğiniz bir zemin olmuyor ya? Bir hanımefendiye şerefsiz diyecek kadar nasıl alçalıyorsunuz? Yani şunu diyebilirsiniz, söyledikleriniz doğru değil dersiniz, söz istersiniz vesaire, sinirlenseniz bile her şeyin bir yeri vardır ya. Her şeyin bir yeri vardır. Bu artık, bu artık ahlaksızlığın son noktası ya. Bir kadına e, mecliste kamu görevi gördüğünüz bir yerde, belediye meclisi orası ya, bunun büyüğü küçüğü olmaz. Halk adına oradasınız, Bahçeli Evleri temsil ediyorsunuz. Şerefsizsin diyorsunuz ya. Sen kimsin? Sen kimsin? Senin ne gibi bir şerefin var? Senin ne gibi bir haysiyetin var? Orada olmanla ilgili nasıl bir liyakatin var? Ben çok merak ediyorum. Ve, ve hakikaten öyle bir hale gelmiş ki bu ülke, bu tip pis herifler her tarafta varlar, her tarafta bir egemenlik kurmuş haldeler. Bu pis herifler, bu pis herifler kendi dedikleri aslında, yani hanımefendiye söyledikleri bizatihi kendileri. Tam da öyle insanlar. Açık söyleyelim yani, bunda kıvırmanın bir alemi yok. Öyle insanlar. Her yerde bir kabadayılık, her yerde bir raconculuk, her yerde bir mafyatik tavırlar. Şerefsizsin bilmem ne ulan sen nesin?
Sen nesin? Sen kimsin? Ha oradan bir tanesi de A K P'lilerden bir tanesi tutup bunu ağzına kapatmıyor. Bırak C H P'liyi, bir tanesini yapıştırması lazım lan. Utanmaz herif ne yapıyorsun demesi lazım. Belki demişlerdir. Ne yapıyorsun demesi lazım. Ahlaksız herif demesi lazım. Ama e, galiba bu ahlaksızlık öyle bula, bulaşıcı bir şey ki zaten zaten hani ahlaksızlık birinden diğerine falan e, bulaştığı için e, belki de tümü bu virüsü kapmıştır. Şimdi size <clears throat> e, şimdi size önemli bir e, meseleyi, Cuma'dan beri yaşadığımız liselerde olan eylemleri e, söyleyeceğim. Bunu atlamış olmayalım. Ve Beşiktaş Anadolu Lisesi'nde, Kadıköy Anadolu Lisesi'nde benim tanık olduklarım bunlar. Başka yerlerde de oluyor. Öğrenciler, öğrenciler e, müdüre, öğretmenlere isyan ederek e, oturma eylemi yapıyorlar. Şarkılar söylüyorlar, alkışlamaya devam ediyorlar. Sebep, sebep e, öğretmenlerinin e, hiçbir gerekçe gösterilmeden e, bir e, tabiri caizse çorbaya döndürülen bir atama sistemiyle birini oraya, birini bu tarafa keyfi bir şekilde atayarak çocukların özellikle de sevdiği öğretmenleri, özellikle belli ki laik, cumhuriyetçi olan öğretmenleri bir oraya bir buraya falan göndererek böyle saçma sapan bir yapı e, kurdular. E, Yusuf Tekin Bey'e hiç yakıştıramadım e, bu yaptığını. Sebep ne olursa olsun, sebep ne olursa olsun çocuklar karşıysa çocuklar haklıdır. Bir Milli Eğitim Bakanı'nın yapacağı ilk şey hemen bu sevilen öğretmenlerini çocuklarla buluşturmaktır. Bakın e, liseler Türkiye'de ilk defa bu kadar e, yüksek perdeden konuşuyorlar. Çünkü onlara da değdi artık meselenin ucu. Yani öğretmenlerine ulaşamıyorlar. Öğretmenleri için mücadele ediyorlar ama öğretmenleri avuçlarının arasından kayıp gidiyor. Ve bu insanlar nereye, hangi sebepten gidiyor belli değil. Liseler gerçekten ayakta. Toplumun her tarafında benzer bir itiraz var. Her tarafında liselerde var, üniversitelerde var, işsiz gençlerde var, emekliler zaten çaresiz, e, iş sahibi olanlar da umutsuz ve karamsar. Hani bu böyle sürdürülebilecek bir şey değil. Ama özellikle liseler ve gençlerin özellikle e, lisenin hemen ardından üniversite bir, iki vesaire o çevredeki on sekiz, on dokuz, yirmi, on yedi, on altı lisede olanlarla böyle on altı ile yirmi yirmi bir yaş arasında ilk defa belki bir siyasal bilincin de ortaya çıktığı bir tabloyla karşı karşıyayız. Başka bir şeye e, dönüyor bu ve e, buradan hareketle de ilginç bir tablo e, görüyoruz. Ben kendi payıma buna kulak verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bizim burada Kadıköy Anadolu Lisesi'nde bayağı sağlam itirazlar oldu ve halen de sürüyor mu bilmiyorum.
Ama e, Kadıköy Anadolu Lisesi bayağı politize olmuş bir lise zaten. Pek de böyle alttan alır bir tarafı yok. İyi ki de yok. Onu da altını çizeyim. İyi ki de yok. E, Kadıköy Anadolu Lisesi'ne kulak vermek e, gerekiyor. Diğer Anadolu Liselerine kulak vermek gerekiyor. Bu milli eğitimdeki keyfiliğe karşı direniş gösteren, direnç gösteren gençlere e, bu eylemlerindeki meşruiyeti nereden aldıklarını sormaksızın. Çünkü meşruiyeti, meşruiyeti kendilerinden alıyorlar. Bu öğretmen bizim için iyi, bunu seviyoruz diyorlar. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı perişan, eğitim sistemi perişan, yani bir felaketle karşı karşıyayız. O zaman bu çocukları e, tercih ettiği öğretmenlere, bu çocuklarla birlikte e, olmak istenen öğretmenlere e, onlara bir başka gözle bakmak gerekiyor. Hakikaten bu tayin meselesi, okullarda çocukların öğretmensiz bırakılması acayip bir dert. Kaldı ki bir şey daha söylemek istiyorum. Onu da herkesin iyi anlaması gerekiyor. Türkiye'de öğretmenlerin de zaten şeyi farklı. Yani e, atanamayan öğretmenler, atanıp da sözleşmeli çalışanlar, ne bileyim işte e, maaşlı e, gerçekten on iki ay maaşlı olanlar, dönemsel çalışanlar vesaire kırk tür öğretmen var. Ve bütün bunların üzerine bir de öğretmenlerin formasyonları ile ilgili başka başka problemler var. İmam hatipler mutlaka okul müdürü olacak, milli eğitim müdürü olacak. İşte imam e, hatiplerin altında da insanlar çalışacak. Niye çalışsınlar yani? Herkesi imam mı yapacaksınız yani? Herkesin imam olacağı bir ülke mi olacağız yani? İstemiyor çocuklar ya. Yani medeniyet bu imamlıktan olmuyor. Medeniyet imam hatiplerle de olmuyor. Hiçbir şey olmuyor oralarda. Hiçbir şey olmuyor. Hatta bir şey söyleyeyim mi? O insanlardan doğru dürüst inanç sahipleri de olmuyor. Görün tarikatları, cemaatleri. İnanç sahipleri de olmuyor. Tam tersine dini sulandıran, inancı ticarileştiren insanlar çıkıyor. Hokkabazlar çıkıyor. O yüzden e, bu imam hatiplerin egemenliğinde olan milli eğitimi bir an önce e, özgürleştirmek lazım. Bir. İki, bu çocukların sevdiği öğretmenleriyle bunların e, kopmayacağı bir yeni mutabakat, bir zemin yaratmak lazım ve buradan devam etmek gerekiyor. Yoksa bu işler olacak gibi değil. Bunun da altını çizmek istiyorum ben. Bu da önemli bir mesele. Şimdi e, hafta sonu e, biliyorsunuz bir de şey vardı. Üsküdar Belediyesi ile ilgili e, problemler vardı. E, onu konuştum. E, ben e, Üsküdar Belediyesi'nin e, başkanıyla, Sinem Hanım'la. Sinem Hanım dedi ki biz e, ayın on beşinde yatırıyoruz maaşları. Bu sefer iki günlük bir gecikmemiz var. Biz de bunu çalışanlarımıza duyurduk. Yandaş medya bunu dedi. E, şey biçiminde e, bir popüler hale getirerek anlatıyor, duyuruyor dedi. Halbuki öyle bir şey yok dedi. E, ama şunu da söyledi.